Geçtiğimiz cumartesi günü sevgili Timur Soykan'ın bir gündeki haberiyle beynimizden vurulmuşa döndük ve o günden bugüne inanın başka hiçbir şey konuşma imkanı yokmuş gibi hissediyoruz. Hemen o gün cumartesi günü evet parti olarak tepki verdik. Arkasından il örgütümüz gitti. Hiranur Vakfı denen o tarikat paravanının önünde gerekli eylemleri yaptık. Biz salı günü itibariyle konunun ilgili olduğu tüm bakanlara önergelerimizi verdik. Ama cumartesi günü çıkan bu mide bulandırıcı habere rağmen başta iktidar temsilcileri olmak üzere siyasetin kahir ekseriyetinin ölüm sessizliği ne mutlu ki kamuoyunun yoğun baskısı sayesinde daha geçtiğimiz gün içerisinde sona erdi ve ardı ardına nihayet kınamalar siyasetten de geldi. Dünden beri ise bu tarikatlar ve cemaatler kafalarını gömdükleri yerden kaldırdılar ve tüm yüzsüzlükleriyle, açık açık söylüyorum, tüm yüzsüzlükleriyle çocuk istismarcılarına değil ama bu istismarı ortaya döken sevgili Timur Soykan'a ve bu haberin peşini bırakmama iradesi gösteren kamuoyuna yüzsüzce, tekrar ediyorum, saldırmaya başladılar. Efendim neymiş, ne diyorlar? İsmail Ağa isimli tarikata bağlı Paravan Hiranur Vakfı'nda babası Yusuf Ziya Gümüşağa tarafından zorla evlendirilen ve 20 yıllık sistematik bir tecavüzden sonra ancak kendini kurtarabilen bir kadın yalan söylüyormuş. Neymiş? En rezil tarafı ne biliyor musunuz sevgili arkadaşlar bu konunun? Düğün fotoğrafları paylaşıyorlar ve diyorlar ki yalan söylüyorsunuz. Bu kız çocuğu 6 yaşında değil, 14 yaşında. Yaptıkları savunma bu. Bütün tarikatları, cemaatleri ve bunları destekleyen gerici yobazların yaptığı açıklamaları okuyorum. Yaptıkları açıklama bu arkadaşlar. Kız çocuğu 6 yaşında değilmiş, 14 yaşındaymış. Sonra yani bu mu sizin savunmanız? Bunu mu anlatıyorsunuz? Sizin bize bunca rezillik karşısında ağzınızı açıp söyleyeceğiniz şey bu mu? Sizin kendinizi savunma biçiminiz bu mu? Yani yüzlerce mention geliyor, bana da geliyor kişisel olarak. Şunu çok açık ifade etmek isterim. Normalde ben bu tip saldırılara ne cevap veririm, ne bu paralı kiralık kalemleri ciddiye alırım. Ama bugün bir cevap vereceğim çünkü hak ettiler. Sadece bana değil sevgili başta Timur Soykan olmak üzere bu yüzsüzlük, bu edepsizlik gerçek bir cevabı hak ediyor. Mesela gerçekten girmeyeyim diyordum. Zafer Cafer Koçyiğit Efendi. Ey iman edenler, size bir şey olursa haberin doğruluğunu araştırın. Bu ayet iman edenlere geliyor, size iftira atmaya, karalama yapmaya devam edebilirsiniz diyor. Ne diyor yani? Çocuk 6 yaşında değilmiş, bunlar tarikatları, cemaatleri karalamak için uydurulmuş yalanlardır diyor. Kim diyor bunu? Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nin müdürü diyor ya. 13-14 yaşındaki çocuklarımızı emanet ettiğimiz bir okulun müdürü diyor arkadaşlar bunu. Diyor çok normal çünkü profil fotoğraflarına da baktım. Maşallah Rabialı birçok fotoğrafı var. Zaten malumunuz Rabialı fotoğraf vermeyenleri okul müdürü yapmıyor saray rejimimiz. Hepimiz de bunun çok iyi farkındayız.
Yani bir tek bu değil, bir tek bir okul müdürü değil. Anlı sanlı demeyeceğim ama gazeteci kisvesi adı altında faaliyet gösteren kiralık kalemler, bizim vergilerimizle fonlanan o troller, 2 gündür gemi azıya aldılar, Timur Soykan yargılanacakmış. Açık açık söylüyorum, hadi oradan be, hadi oradan ya. Bu ne edepsizlik, bu ne yüzsüzlük, bu ne arsızlık. Hepsinin ötesinde söylüyorum, bu ne cesaret, bu ne cesaret. Siz bizim karşımıza geçip 13 yaşında bir kız çocuğunun nişanlanmasının 14 yaşında anne baba eliyle paralar takarak evlendirilmesinin normal bir şey olduğunu savunuyorsunuz. Bunun üzerinden de Timur Soykan'ın yargılanmasını istiyorsunuz. Gerçekten akıl almaz. Gerçekten akıl almaz. Yani bu zihniyete göre çocuğun yaşı 6 değil 14 olunca artık çocuk istismarcısı sayılmayı sanıyorlar ve bu yönde hayaller kuruyorlar belli ki. O yüzden tekrar söylüyorum. Hadi oradan, hadi oradan diyorum. Buyurun Diyanet İşleri'nin Başkanlığı'nın da açıklamasına da bakalım. Çünkü artık biz bu cüreti, bu cesareti kimlerden aldıklarını da çok iyi biliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı topa girmiş, bir açıklama yapmış. Yaptığı açıklamada diyor ki, rüşt yaşına gelmeden evlendirilmeleri çocukların söz konusu olamazmış. Bu ülkede kurulu Diyanet İşleri Başkanlığı Vakfı, bu ülkenin anayasası, bu ülkenin medeni kanunu yokmuş gibi aynı görüş. 14 yaşında çocukla evlenilebilir aslında diyen görüşle bu görüş aynı görüş arkadaşlar. Bu ülkenin bir medeni yasası var. Bu ülkede 18 yaşından küçük herkes çocuktur. 18 yaşından küçük hiç kimse evlendirilemez. Bu bir suçtur. Diyanet İşleri Başkanlığı bunu diyeceği yerde, topluma bu alanda yol göstereceği yerde bu tartışmalara burasından giriyor. Bir de oturum utanmadan çıkıp tartışsaymış 6 yaş mı 14 yaş mı diye. Gerçekten tartışsaymış, eksik kalmış böyle. Yani bu ülkenin yasalarına kendini bağlı hissetmeyen bir güruhla gerçekten karşı karşıyayız. Çünkü ancak laik bir ülkede biz yasalardan konuşabiliriz. Ancak laiklik varsa biz yasaların geçerliliğinden bahsedebiliriz. Ve ancak laiklik varsa tüm kurumlar kendini bu yasalarla bağlı hisseder. Oysa saray rejimi tüm ilerici adımlara savaş açtığı gibi en büyük savaşını laikliğe karşı açtığı için bunlar bu cesareti bulabiliyorlar. Yani biz 20 yıldır tek başına hem laik hem Müslüman olunmaz diyen bir erkek tarafından yönetildiğimiz için bunlar bu kadar cesur olabiliyorlar arkadaşlar. Neymiş dedim ya, Timur yargılanacakmış. Niye? Timur bunu uydurdu mu? Timur'un dayanağı ne? Gelin bir bakalım sevgili Timur Soykan'ın. Elimde iddianame var. Bu iddianamesi. Bizim konuştuğumuz hiçbir şey bizim sözlerimiz değil. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın sözleri. Anadolu Adliyesi'nde düzenlenmiş bir iddianameden alıyoruz biz bunları. Hani şöyle davranıyorlar ya, bir de aile çıkmış açıklama yapmış. Vay efendim küçüğün kafası karışıkmış. Bir süre sonra psikolojisi bozulmuş. Onun laflarına itibar ederek biz bu ülkenin dini bütün insanlarını karalamaya çalışıyormuşuz.
Eğer siz 6 ve veya 13 yaşında bir çocuğun evlenebileceğini düşünüyorsanız bu ülkede sizden büyük din düşmanı yok. Önce bu konuda bir anlaşalım. Ve bizim düşman olduğumuz şey ne dindir ne dindarlardır. Bizim düşman olduğumuz şey dinini bahane ederek 6 yaşında bilemedin 13 yaşında çocuklara hallenen bu sapıklardır. Bunu herkes kafasına çok iyi yazacak. Bunu herkes kafasına çok iyi sokacak. Hiç kimse bu yaptığı din istismarını bunun üzerinden meşrulaştırmaya çalışmayacak. Ha biz size inanacağız. Biz 20 yıldır ben sistematik olarak tecavüze uğruyorum diyen bir kız çocuğuna inanmayacağız. Biz size inanacağız. Biz bu iddianamenin içerisinde kendi ağzıyla ya Kadir denen zat, Kadir denen zat kaç yaşındaymış bakalım. Gelin birlikte bakalım, hani diyorlar ya normal bilmem ne zat diye. Kendisi 37 yaşındayken 13 yaşında bir çocukla nişanlanmayı makul sanan zat. Bunu ben söylemiyorum. Aha burada iddianame var. Bunu iddianame söylüyor. Ben buna inanmayacakmışım, gerici yobazlara inanacakmışım. Kadir kendi ağzıyla bu iddianamedeki ses kayıtlarında diyor ki benim şimdi çocuğum olsa yine 6 yaşında evlendiririm ama cinsel ilişkiye müsaade etmem. Kendi diyor. Kadın soruyor, biz seninle o çocuk yaşta ilişkiye girmeseydik belki mutlu olur muyduk? Ne yapalım, olan olmuş diyor. İkrar var ve ikrar var. İkrar var. Hala yok o fotoğraflar bilmem neymiş de bilmem ne töreninde çekilmişti. O da doğru olabilir. Onu da görüyoruz. Patır patır açtığınız sübyan mekteplerinin hiç utanmadan yayınladığınız Facebook sayfalarında görüyoruz. El kadar çocukların gelinlikler giydirildiğini görüyoruz. Ama bu örnekte 6 yaşında bir çocuğun gelin edildiğini de çok net görüyoruz. Çünkü elde telefon kayıtları var. Çünkü elde bir iddianame var. Bunu söyleyen ne bir milletvekili, ne tek başına bir gazeteci, ne onların iddia ettiği gibi psikolojisi bozulmuş bir kadın. Bunu söyleyen bir cumhuriyet savcısı. Bu delilleri değerlendiren, bu davayı açan bir cumhuriyet savcısı arkadaşlar. Yani gerçekten delirmemek, gerçekten delirmemek elde değil. Ve bakın dün Kültür Bakanı buradaydı. Bu olayların hepsi nerede geçiyor? İsmail Ağa cemaatine bağlı bir vakıf var. Hiranur Vakfı. Sancaktepe'de bir tepeye çökmüşler. Oraya bir medrese açmışlar kaçak bir şekilde. Burada faaliyet gösteriyorlar. Kime bağlı mesela bu vakıf? Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne değil mi? Vakıflar Genel Müdürlüğü kime bağlı? Kültür Bakanı'na. Burada bütçe görüşüyoruz. Dün burada Kültür Bakanı vardı. Kültür Bakanı ile görüşmeler gerçekleştirildi. Ve dedik ki ya çık şuraya gündem dışı bir söz al. Şu vakıfla ilgili iki cümle söz kur. Şu olayı bir kına. Yok hazırlığı yokmuş da bilmem ne. Ne demek hazırlığın yok? Cumartesi günü çıktı bu haber. Hepimizin içi yandı. Sizin hiç dünyadan haberiniz mi yok? Siz Mars'ta mı yaşıyorsunuz ya? Hazırlığı yok diye herhangi bir açıklama yapmadı. Yerinden söz alarak bir dakikayla kınadı. İktidar Temsilcileri çıktı bize genel kurulda dediler ki tamam şey bitişinde gerekli bilgileri alır Sayın Bakan, kapanış konuşmasında elbet sizinle paylaşır. Tek bir cümle kurmadı ya. Tek bir cümle kurmadı Hiranur Vakfı ile ilgili. Böyle bir gündemdeyiz. Yani başka da bir şey yapamaz biliyor musunuz açıkçası? Çünkü tarikat ve cemaatlerin devlete sızdırılması, beslenmesi, büyütülmesi mensubu olduğu iktidarın genel politikası ve hatta varlık sebebidir arkadaşlar. O yüzden hiçbir bakan ağzını açıp doğru düzgün bir şey söyleyemez. Yusuf Ziya Gümüşel'in kızı bu tarikatların elinde istismara uğrayan, hayatı karartılan ne ilk ne de son çocuktur. Aladağ'da yanarak ölen kız çocukları gibi, Ensar Vakfı'nda istismara uğrayan onlarca çocuk gibi, Enes Kara gibi o kapatıldığı tarikat yurdunda canına kıyan Enes Kara gibi ne ilk ne son. Bilin ki bunlar ülkeyi sermayeye peşkeş çekmek için din sömürüsü üzerine kurulan bu saray rejiminin gözden çıkartılabilir kurbanlarıdır. Çocuklardan bahsediyorum, öyledir ama. Girmeyeyim diyordum ama gireceğim. Bakın bu sabah Aile Bakanı da çıkmış, bir şeyler yumurtlamış konuyla ilgili bir yayına çıkmış. Ne diyor biliyor musunuz? Kadına şiddet ve çocuk istismarı siyasetin konusu değilmiş. Her zeminde karşılaşılabilecek insani meselelermiş. Kim diyor bunu? Bu ülkenin Aile Bakanı diyor arkadaşlar. Aile Bakanı diyor bu cümleleri. Bunları Aile Bakanı kuruyor. Diyebileceği başka ne var? Az önce anlattığım tablo yüzünden tam. Diyebileceği başka ne var? Diyebileceği başka hiçbir şey yok. Sadece ve yalnızca bunu diyebilir. Çünkü dediğim gibi bu sistematik bir düzen ve bu sistematik düzenin temsilcisidir. Derya Yanık da öyledir, Nuri Ersoy da öyledir. Eli bu iktidarın eline değen herkes bu istismarın, bu sistematik istismarcıların işbirlikçisidir, ortağıdır. Tam bu cümlede gizli. Ne oluyor ya bu ülkede? Amasra'da 42 tane madenciyi katlediyorlar değil mi? İsyan ediyoruz denetimsizliğe, Sayıştay raporları var diyoruz. Dönüyorlar bize ne diyorlar? Madencilerin canı siyasetin konusu değildir. Bu siyaset üstü bir meseledir değil mi? Ne zaman başımıza bir şey gelse. Soma'da insanlar ölüyor. Aman fıtrattır bilmem nedir, siyaset üstü mesele, siyasete alet etmeyin. Kadına yönelik şiddet vakaları oluyor. İsyan ediyoruz eşitsizliğe. Ne diyorlar bize çıkıp? Aman bunlar siyaset üstü meseledir. Kadına yönelik şiddete hepimiz karşıyız. Ve bugün tarikat eliyle sistematik olarak babası tarafından verildiği bir yerde 20 yıl tecavüze uğrayan bir kız çocuğu var. Ve Aile Bakanı çıkıyor. Ne diyor? Ama münferit bir olay. Utanmasa halefi gibi bir kereden bir şey olmaz diyecek neredeyse. O kadar yakıştıramadım ki öfkem bundan yakıştıramıyorum. Bir kadına yakıştıramıyorum ben böyle cümleler duymak. Çünkü tam da siyasetin konusudur. Tam siyasetin konusudur. Sizin siyasetinizin konusudur. Sizin yüzünüzden olan şeylerdir. O yüzden hiç bize yalan atmayın. Hiç bizi kandırmaya çalışmayın. Yok siyaset üstüymüş, yok bilmem ne. Anlatayım mı ben size nasıl siyaset içi olduğunu? O şu anda paravanlığını yaptığınız Aile Bakanı koltuğunda oturduğunuz hükümetin icraatlarını ben anlatayım size, bir dinleyin. Ondan sonra karar verin siyaset üstü mü değil mi diye. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'na bakın. 2009 Temmuz'unda MEB yönetmelikleri değiştirildi.
Lise ve ortaokul öğrencilerinin nişanlanması serbest bırakıldı. Bu anlatacağım hiçbir şeyi ben yapmadım. Tek başına AKP iktidarı yaptı. 2014 yılında burada ne kavgalar ettik. 4+4+4+4 bilmem ne sistemini getirdiler, yerleştirdiler. İlk 4 yıldan sonra örgün öğretimden çıkıp açık öğretimde okumasına müsaade ettiler. El kadar çocukların. 11 yaşında çocukların. Ne oldu bu çocuklar sonra? Aha bu tarikat cemaatlerin elinde 13-14 yaşında evlenmeleri meşru bulundu. Bunun için yaptılar bunları. Okullaşma oranlarını bunun için düşürdüler. Devam edelim. Nisan 2012 yine MEB, dini eğitim veren yurt ve pansiyon açan kurumların denetiminden sorumlu değil artık. Kime verildi bu görev? Diyanet İşleri Başkanlığı'na verildi. Devam edelim. 2013 dini vakıf ve cemaatlerin açtığı kurs, yurt, okullarda istismarlarla çalkalanırken bu ülke TCK'da bir değişiklik yaptılar. TCK'da yapılan değişiklikle kanuna aykırı eğitim kurumu açmak artık suç olmadı. Ve bu vesileyle bu tarikat cemaatler bu kadar büyüdü, bu kadar serpildi, bu kadar büyüdü. Devam edelim. 2013 Eylül, evli öğrencilerin açık öğretim lisesine yönlendirilmesinin önü açıldı. Lise çağında evlilikten bahsediyoruz. 2015 Mayıs, Anayasa Mahkemesi resmi nikah kıymadan dini nikah kıyanlara ceza öngören TCK maddesini yürürlükten kaldırdı. Devam ediyorum. Yine burada ne kavgalar ettik? Dini nikah yetkisi yetmiyormuş gibi müftülüklere resmi nikah yetkisi vermeye kalktılar. Bunların hepsini bunlar yaptılar arkadaşlar. Ne siyaset üstüsü, ne siyaset üstüsü. Gayet bilinçli bir siyaset örgüyle, siyasi örgüyle, siyasi bir amaç uğruna mücadele eden bir kitleyle biz karşı karşıyayız. Ne siyaset üstüsü bakın. Yani tüm bunların sebebi de ne biliyor musunuz? Buluğ çağına gelmiş kızlarla ve hatta ve hatta Nurettin Yıldız gibi yaşam formlarını savunduğu üzere 6 yaşındaki kız çocuklarıyla evlenmenin dinen mümkün olduğunu savunan gericiler ve bu gericilerin bağrından kopup gelen Recep Tayyip Erdoğan'ın kurduğu din ve emek sömürüsüne dayalı padişahlık sistemi yüzünden bunlar bizim başımıza geliyor. Hiç kimse siyaset üstü falan diye masal anlatmasınlar. Yani şimdi dinimize saldırıyorlar, bilmem ne yapıyorlar diye yaygara eden bu güruh 6 yaşında çocuklara hallenecek kadar gözü dönmüş bir topluluk olduğu gerçeğini birçok insanın sevgiyle kalbinde taşıdığı dini duygularını sömürmek suretiyle meşrulaştırmaya çalışıyor. Olan şey budur. Bu işin Türkçesi budur arkadaşlar. İnsanların dini duygularını sömürerek tek bir amaçları var bu arada. Emin olun tek bir amaçları var. Din falan da değil ha. Zenginliklerine zenginlik katmak. Kurdukları padişahlıkları ve mini mini padişahçıkları sürdürmeye çalışmak. Tek dersleri bu. Çünkü başka bir şey daha soracağım ya ben size. Siz hiç ömrünüzde Yoksul bir tarikat lideri gördünüz mü? Gerçekten bunu merak ediyorum. Ya da etrafınızda bu tarikatlere, cemaatlere bulaşıp sonra zengin olmayan bir kişi tanıyor musunuz? Ben tanımıyorum. Benim gördüğüm bütün örnekler, tanıdıklar, uzak akrabalar, komşular bu tarikatlere katıldıktan sonra maşallah çiftler çiftler Mercedeslerle gezer oluyorlar ya. İman gücü değil mi? İman gücüdür, eminim iman gücüdür. Yani tarikat, siyaset, ticaret üçgeninizle hiçbir ilgisi yoktur. Çok eminim bundan. Yasalarla dediğim gibi çocuk istismarının önünü açarken bir yandan da bunlara kaynak üretmeleri gerekiyordu. Gelin bir de bütçe dönemindeyiz. Son olarak buna bakmak istiyorum. Bizim paralarımızla bunları nasıl besleyip semirttiklerinize bakmak istiyorum. Bakın Sayıştay tarafından bakmak istiyorum diyorum ama şunu da söyleyeyim, bakamıyorum. Çünkü saklıyorlar. Çünkü gizliyorlar. Yok cari transfer, sermaye transfer, hangi vakfa, hangi derneğe kaç para bizim vergimizden ayırıp ceplerine koyuyorlar tam olarak bilmemiz mümkün değil. Sayıştay yayınlıyor 2021 yılı faaliyet raporu, genel değerlendirme raporu. Merkezi bütçeden transfer yapılan dernek, birlik, kurum, kuruluş gibi bağlı bulundukları yerlere ilişkin bir bilgi yok burada diyor. Ben de bulamıyorum bunu diyor. Vakıflara, derneklere bizim vergilerimizden kaç para peşkeş çekildi tam olarak ben de göremiyorum diyor. Sayıştay diyor bunu. Toplam olarak baktığınızda ise cari transferler adı altında sadece son 10 yılda 7 milyardan fazla bir transfer gerçekleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Verilen elimizde bazı kısıtlı veriler var. Burada da şunu görüyoruz. 2012 yılında 380 milyonla başlayan bu bağışlar ve yardımlar 2021 yılına geldiğimizde 865 milyon lira cari transferin içerisinde bir yerlerde bizi bekliyor. Yani biz bu durumu, yani aşımızdan, ekmeğimizden kesip devlete emanet olarak teslim ettiğimiz ve bize hizmet için döneceğini umduğumuz vergilerle beslenen ve bizim çocuklarımıza zulmeden bu cemaatlere ne kadar kaynak aktardığımızı bir milletvekili olarak şu anda tam olarak tespit edemiyoruz. Ancak o hedef gösterdikleri Timur Soykan gibi, Mustafa Hoş gibi onurlu gazeteciler sayesinde bilebiliyoruz. Bakın geri dönelim tarikat ve cemaatlerle MEP yapılanmasına. Çünkü bunun üzerinden döndürüyorlar arkadaşlar. Konu buradan dönüyor yani. İlim Yayma Cemiyeti'nin 188 yurdu, 178 şubesi, 82 eğitim merkezi var. Cemiyet yurtlarının 27'si orta öğretimde, 161 yüksek öğretim düzeyinde. Mesela FETÖ vardı değil mi? Bir dönem ona peşkeş çekiyorlardı her şeyimizi. FETÖ'nün FETÖ olduğu ortaya çıktıktan sonra o FETÖ'den kalan yurtlar ne oldu dersiniz? Milli Eğitim Bakanlığı'na mı devredildi? Hı hı. Gençlik Bakanlığı'na mı devredildi? Kamuda mı? Devlete mi ait? Hayır. FETÖ'den alındı, KETÖ'ye verildi, CETÖ'ye verildi, İTÖ'ye verildi.
Diğer tarikat ve cemaatlere peşkeş çekilmeye devam edildi. Şu anda tamamı Ensar, İlim Yayma, Türgev, Türga, Önder, o bu şu dinci cemaatlerin ve tarikatlerin elinde. Niye? İstedikleri bu. Yapmak istedikleri bu çünkü. Ve cemaatlerin en aktif olduğu bakanlıklardan biri Milli Eğitim Bakanlığı. Neden böyle sizce? Çünkü tam oradan başlatmak istiyorlar kurmak istedikleri düzeni. Eğitim başka kurumlara devredilemez gerekçesiyle yargının aldığı iptal kararlarını bile görmezden gelen bir yapıyla karşı karşıyayız. Bakın Bilal Oğlan'ın Yüksek İstişare Kurulu üyesi olduğu TÜGVA'ya bakın. Açıklanan TÜGVA listelerine bakın. Efendim bilmem ne işbirliği protokolü kapsamında kaç para kondu acaba sevgili oğlu Bilal'in vakfının cebine? Devam edelim. Nur cemaatine yakınlığıyla bilinen Hayrat Vakfı Osmanlı Türkçesi bahanesiyle eğitimde işbirliği protokolleri imzalıyor. O kadar çok protokol var ki anlatmaya kalksam Özlem Zengin gibi 1,5 saat burada konuşmam gerekir benim. Kısa keseceğim o yüzden. Çok sayıda AKP'li ismin yönetiminde yer aldığı Okçular Vakfı yetmemiş, böyle tek tek ayrı ayrı dernek olarak uğraşmayalım demişler. İlahi tedrisatına yardım eden Dernekler Federasyonu kurmuşlar. Şimdi onun üzerinden yapıyorlar her ne yapıyorlarsa arkadaşlar. Sağlığa geldiğimizde malumunuz menzilciler test kitlerini bile kendi tarikatlarını zengin etmek için vermişler ya. Bunların şeylerini, ihalelerini menzilcilere vermişler. Sağlık Bakanlığı'ndan bahsediyorum. Valilere, kaymakamlara girmiyorum bile. Hani bunlar bu cesareti nereden alıyor diyorum. Ben bunlara kaymakamlara bağırınca bana kızıyorlar. Hiç kızmayın efendiler. Hiç kızmayın. Vali dediğin, kaymakam dediğin bu devletin o ildeki, o ilçedeki temsilcisidir. Hani bunlar sistematik sistematik diyoruz ya. Geçelim mi? Burhaniye kaymakamı. Aman efendime söyleyeyim, burası neresi? Ensar Vakfı'nın bilmem ne şubesi. Devam edelim Bartın Valiliği, Dirim Ensar Vakfı ziyareti. Devam edelim bu bahse konu Hiranur Derneği, Sancaktepe Kaymakamlığı. Yani bunlardan devlet habersiz falan değil. Her şey gayet sistematik. Devleti ele geçirmeye çalışanlar tam da bunu yapmak için zaten bunu yapıyorlar. Bunu hiç unutmamamız lazım. Bakın biz bir talep dile getirdik tipli kadınlar olarak geçtiğimiz aylarda. Kreş istiyoruz dedik ya. Kreş istiyoruz. Bize dediler ki ya gündem bu mu, ne alakası var? Yok arkadaşlar, gündem tam bu. Biz bu yüzden kreş istiyoruz. Çünkü bizim yüz binlerce çocuğumuz şu anda bu tarikat ve cemaatlerin hiçbir denetimi olmayan sübyan mekteplerine mahkum. Çocuğunu buraya vermek istemiyorsa bir anne ya hayatını, çalışma hayatını bırakıp eve kapanmak zorunda, ekonomik özgürlüğünden olup başına gelecek eşi tarafından her şeye katlanmak zorunda. Birinci seçeneği bu. İkinci seçeneği ne? Çocuğunu götürüp buralara vermek zorunda. Niye? Az önce bahsettiğim MEB. Ya MEB'e ait kreşlerin %90'ı kapatıldı, biliyor musunuz siz bunu? Onun yerine son 5 yılda Diyanet İşleri'ne bağlı Sübyan mekteplerinin, Kur'an kurslarının sayısı %91 arttı. Biz bu yüzden kreş istiyoruz. Biz çocuklar istismara uğramasın diye istiyoruz. Yani bu böyle boş beleş 3-5 tane beyaz yakalı kadını ilgilendiren bir talep falan değil. Bilakis bu ülkede emeğiyle, alın teriyle geçinmeye çalışan yoksul insanların talebi en başta bu. Zenginin çocuğu gidiyor yine en güzel kreşlere, değil mi? Zenginin çocuğu gidiyor yine en güzel okullara, en havalı yurtlara. Yoksulun çocuğu ne yapıyor? Bunun bir cevabını verebilen var mı? Biz laiklik dedikçe Kadıköy'de, Beşiktaş'ta bir grup elitin derdi sananlar bunların üstünü kapatmak ve o insanların dini duygularını sömürerek bu kurdukları yağma düzenini devam ettirmek için varlar. Bunu hiç kimse unutmasın arkadaşlar. Yani kapatmam gerekirse AKP'nin bu istismarı ne çocuklardan ibaret ne kadınlardan ibaret. Bu kurulan saray rejiminin özeti budur. Bu bir istismar iktidarıdır. Bu bir istismar rejimidir. Kurdukları şeyin adı budur. Din ve duygu istismarıyla geldiği 20 yılda etimiz, kemiğimiz, emeğimiz, işimiz, bedenimiz, tüm varoluşumuzu istismar eden bir güruhla karşı karşıyayız. Bir yüzükle yola çıkan Kasımpaşalı'nın kurduğu istismar düzeninde her gün bir vahşeti yaşıyoruz, her gün bir vahşete tanıklık ediyoruz biz. Muktedirlerin amaçları dışında aslında hiçbir şeye hizmet etmeyen milli ve manevi hassasiyetleri var ya, sömürdükleri o hassasiyetler. Yeniden yeniden üretip kendi iktidarlarını yeniden üretmekten başka hiçbir derdi olmayan bir iktidarla karşı karşıyayız biz. Günlerdir yaşadığımız bu çocuk istismarı da bu anlattığım toplum istismarının en korkunç, en can yakıcı, en mide bulandırıcı bölümü sadece. 6 yaşında bir çocuğu hapsettiğimiz bu istismar düzeninden biz sorumluyuz arkadaşlar. Hep birlikte sorumluyuz. İnançlı, inançsız, başörtülü, başörtüsüz fark etmez, bıyıklı, fularlı. Hepimiz sorumluyuz. Bu denli istismara açık bir toplum olduğumuz için sorumluyuz mesela, biliyor musunuz? Yolda düşürdüğümüz bir 5 liranın ya, bir 5 liranın peşine düşerken, kaybettiğimiz bir eşyamızı fellik fellik aramak peşine düşerken, verdiğimiz vergilerin peşine düşmediğimiz için gerçekten sorumluyuz. Milyonlarca liramız cemaatlerin cebine konulup üstüne de çocuklarımızın canı buralara peşkeş çekildiğinde sustuğumuz için sorumluyuz. Türkiye İşçi Partisi yaptığı Hiranur Vakfı önündeki eylemde 200 tane üyesiyle kaldığı için hepimiz sorumluyuz. Kimse kusura bakmasın. Artık herkes konuşacak diyorlar ya, artık herkes konuşacak. Susma zamanı geçti. Bunlardan korkma zamanı geçti. 6 değil 13 yaşında bir çocuğun evlendirilebileceğini savunanlarla açık açık mücadele etme zamanıdır arkadaşlar. Çok açık konuşuyorum bakın. Tüm bu olan bitene sessiz kalmak demek vicdanını gömüp, korkunun altına gömüp gerçekten bir nevi ölmek demektir bence. Bence böyledir. Yani öyle bir istismar düzeni kurdular ki ahir ömrümüzde bize en küçük bir mutluluk vaat etmedikleri için öbür dünyamızı istismar ediyorlar.
Bu ülkede yaşattıkları cehenneme tahammül edebilelim diye öbür dünyadaki insanların diğer dünyadaki cennet hayallerini istismar ediyorlar. Kendileri yatlar, katlar, uçan yüzer saraylarda bir ömür sürerken üç kuruşa bir ömür çürüttüğümüzde emeğimizi istismar ediyorlar. Gencecik çocuklarımız bilmediğimiz topraklarda 20 yaşında ölüme gönderilip sıvasız evlere, cansız bedenleri geldiğinde vatan sevgimizi istismar ediyorlar. Biri Kürt, öbürü Alevi, diğeri eşcinsel diyerek memleketi makbul vatandaşlar ve diğerleri diye böldüklerinde sizin en temel korkularınızı istismar ediyorlar. Ve diyoruz ki biz bu istismara düşmeyeceğiz. Başta çocuklar bu yaşattıkları toplum istismarının tam karşısında duracağız. Çocuk istismarı hele hele bunun en konuşulamaz, en geri adım atılamaz kısmıdır. Biz de tam olarak bunun için varız. Timur Soykan yargılanacak diyenlere son cevabımız şu olsun. Hayır, Timur Soykan yargılanmayacak çünkü milyonlarca insanın sesi olmuştur Timur Soykan ama siz yargılanacaksınız. Bu çocukları istismar edenler yargılanacak. Bu istismarı sistematik hale getiren bir düzen kuranlar yargılanacak ve bu istismarların baş müsebbibi saraylılar yargılanacak diyoruz. Bütün toplumsal kesimlerden de bu olayın peşini bırakmamalarını ve gerçekten bu ülkenin dindar ya da inanan insanlarını değil, sadece %1'lik gerici, yobaz bir kısmını temsil eden bu marjinallere pabuç bırakmamanızı hepinizden istirham ediyorum. Türkiye İşçi Partisi adına beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.